Efendim mümkünse e, Hezarfen'e divert etmek istiyorum. Çünkü iniş takımımla ilgili e, bir e, monitörde e, bir sorun algılıyorum. E, amfibik uçak, e, gerekirse e, Büyükçekmece Gölü'ne iniş yapacağım.
Efendim tekrar eder misiniz?
E, efendim iniş takımı ile ilgili bir sorun algılıyorum monitörde e, ve Hezarfen'e de e, divert etmek istiyorum mümkünse. Amfibik uçak, e, gerekirse e, Büyükçekmece Gölü'ne iniş yapacağım.
Anlaşıldı efendim. Ee, sıfır beş başı, pist başından sıfır beş pist başından e, güney kuzey yönlü kat ediş serbest. Yaklaşmayla da koordinesini yapacağım. E, Hezarfen tahmininiz, irtifanız ne olur?
Efendim bin beş yüz feet olacak, e, on dakika.
Teşekkürler. Yaklaşmayla tekrar koordine kuruyorum.
Teşekkür ederim efendim. sıfır beş pist başına doğru ilerliyorum. Devam edin.
Şu an herhangi bir acil durum var mı?
Efendim yok, sadece e, iniş takımı, ön iniş takımını monitör edemiyorum. E, bağlantı sorunu da olabilir. Dediğim gibi amfibik uçak, gerekirse e, Büyükçekmece Gölü'ne de iniş yapabilirim. E, Hezarfen'e divert rica ediyorum. Şu an sıfır beş pist başı güneyindeyim.
Anlaşıldı efendim. Kuzeye doğru e, dilerseniz kat edebilirsiniz veya e, o istikamette devam edin. Kontrolcü ikaz. E, yaklaşmaya koordine edildi. Tahminleriniz alındı. Kontrolcü oluşu ikazını V F şartlar muhafaza.
Çok teşekkür ederim efendim. E, kuzeye doğru kat ediş serbest, kontrol oluşu ikaz olacak üç dört üç Bravo Alfa.